Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evlerinize misafir olduk. Çok teşekkür ederim bu arada. Hemen videomun başında onu söyleyeyim. Evet, kohleryamızın daha önce bakımını anlattım arkadaşlar. Nasıl çoğaltıldığını, nasıl ürediğini anlattım. Ve merak edenler varsa kanalımıza ücretsiz olarak abone olup geriye dönük videolarımı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tüm çiçek bilgileri hakkında da sorularınızı yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Evet, evlerinize misafir olduk. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ve kohleryalarımızın bakımını daha önceki videomda anlattım. Nasıl üretilir, nasıl çoğaltılır. Hatta bir diğer videomda da, bir önceki videomda da yapraklarını ben bir kısmını suya ıslattım, bir kısmını da toprağın içine şöyle şey yapmıştım arkadaşlar. Şöyle poşetin içerisine gördüğünüz gibi sera yöntemiyle poşetin içine koymuştum. Yaklaşık bir ay oldu ve sudan daha çabuk poşetin içerisinde sera yönteminde poşetin içerisinde daha çabuk rizom vermiş ve yavru vermiş arkadaşlar. Ve tavsiye ederim, eğer bir arkadaşınızda böyle benimki gibi kopartacak, verecek bir yeni fidesi ya da yan tarafında çeliği falan yoksa eğer arkadaşınızın yaprağından alıp bir sera yöntemiyle ister bir bardağın içerisine dikin şöyle, İsterseniz de poşetin içerisine dikin, köklendirin, bir kohlerya sahibi olursunuz arkadaşlar. Evet, bakımını anlattık. Perde arkasından da güneş alması yeterli. Ya da açık havadaysa, eğer balkonunuzdaysa sabah güneşi alan balkonunuza koymanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, benim takipçim, gönlü güzel bacım Mersin Anamur'dan Osmaniye'ye geldi bayramda ve bana da eli dolu gelmiş, sağ olsun bacım. Kohleria'nın farklı türlerini getirmiş. Bende yoktu. Tabii de almak istedim arkadaşlar ama maalesef alamadım. Maddiyattan dolayı da alamadım. Dedi ki sağ olsun bacım, alma ablacığım dedi, arkadaşım dedi. Alma, ben sana getireyim, ben yeni aldım, üreteceğim. Onlardan sana rizonlardan birer bardaklara çeşitlerinden farklı farklı dikerim dedi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ve şöyle bardaklara dikmiş, bir karton kolinin içerisine koymuş. Hatta pembe cam güzeli, ejder meyvesi, yılbaşı çiçeğin o açık toz pembe olanını, bunları koymuş sağ olsun bacım. Burada da kohleryaların farklı renkleri var. Bunlar rizonları dikmiş. Ve bir tane de açımenes var arkadaşlar. Şurada açımenes var. Bunu ben saksıya dikeceğim. Hemen saksılarını da zaten hazırladım toprağımı. Toprağımı arkadaşlar Akıllı toprak almıştım ben. İçinde koyun gübresi falan da var. İnşallah ev içerisinde sinek olmaz. Gübreler biraz sineği çekiyor ya aslında ev içerisindeki mutfak artıklarından ben doğal besinler yapıyorum ama balkonumda veriyorum. Çünkü sineği çekiyor arkadaşlar. Gübre koku veriyor. Sinekleri de gelmesine sebep oluyor. Biraz da çam toprağını karıştırdım. Ona veriyorum. Artık ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. İlaçlamasını yapacağız. Böceklenmesin diye. Ben toprakları önceden ilaçlama yaptım. Saksılarına o aldığım hazır toprak, akıllı toprağı ve çam toprağını karıştırdım. Orman toprağını karıştırdım. Saksılara şöyle şöyle hazırladım arkadaşlar. Böyle böyle hazırladım. Gördüğünüz çam pürleri, çam yaprakları da var daha. Evet, ona şöyle bardaklarımızdan çıkartacağız ve dikimini yapacağız. Ve benim güneş alan, tamamen akşama kadar yoğun güneş alan pencerem var, odam var. Oraya o çiçek standına koyacağım ve o çiçek standını daha önce videomda da paylaştım, söylemiştim. Tamamen kohleriye, çeşit çeşit kohlere yapacağım arkadaşlar. Evet, gelelim şuradaki hemen poşettekiler, ben merak ediyorum önce. Onların rizomları çok büyük demişti arkadaşım. Sığdıramadım demişti. Ben bunları büyük saksıya artık dikeceğim ki rahat rahat sığsınlar. Evet, üzerlerine de isimlerini yazmış. Bizim de hemen şöyle bir kalemimiz var. O kalemle üzerlerini yazacağım arkadaşlar. İsimlerini. Evet. Evet, kohlerya bakımını merak eden varsa oraya geriye dönük videolarımı izleyebilir arkadaşlar. Bakımlarını anlattım. Ve dikimini de üretimini de hem rizomdan ürüyor arkadaşlar, hem de yaprağından ürüyor. Benim şurada gördüğünüz gibi kendim diktim. Az önce ben videodan videoya çıkıyoruz arkadaşlar. Yani artık toprakla uğraşmak biraz evlerimizi mahvediyor, pis ediyor. Biz de dedik ki hemen şöyle toprakla uğraşmışken, evimizde hazır <laughs> batmışken, toprak olmuşken dedim videolarımı arka arkaya çekeyim dedim. Hatta bundan sonra da bir menekşe videosu çekmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da evimin işini yaparım, temizliğimi yaparım. Evet, şöyle çiçeğimizi önce ben aslında şu saksıma açımenesi dikeyim arkadaşlar. Bu siyah saksı. Onu da üzerine yazacağım zaten. Ben daha önce Halil İbrahim Türek'ten aldım. Açımeneslerin farklı türlerini. Birkaç çeşidini aldım arkadaşlar. Diktim. Onların da üzerlerine yazdım zaten. Ve bunun da üzerini belirleyeceğim. En azından rengini çok merak ediyorum. Çok fazla toprağı alalım. Evet, şöyle toprağımızı hiç oynatmadan ben saksımın orta kısmına dikeceğim açımenesi.
Evet. Böyle diktik. Ben sabah güneşi alan balkonuma koyuyorum arkadaşlar açımenesleri. Ama kohleryaları yoğun güneş alan, perde arkasından güneş alan tıpkı menekşeler gibi onları da oraya alacağım. Şimdilik açımenesimiz burada dursun. Evet, şöyle kohleryamız var. Alalım bir tanesini. Hemen şöyle rizonunu çıkartalım. Bunun üzerine jester yazmış. Biz de aynısını yazalım. Ben bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa karşılaşıyorum bu farklı türlerinden. Jester. Evet. Hatta buraya da ben yazacağım ama görünür mü bilmiyorum. Gerçi siyah saksı. Diğer açmeneslerim kırmızı saksıdalar. Bu belli olur. Bunun üzerine hiç yazmayayım. Evet. Şunu dikelim. İsmini yazdık bunun. Bayağı da güzel. Rizonu o kadar güzel, o kadar büyümüş ki maşallah maşallah. Bunu şu üst kısımlarına da saçak atmış. Şöyle yatıracağım arkadaşlar. Aslında bunu kırıp birkaç yerinden kesip şöyle çoğaltabiliriz de. Ama şöyle ben yatırayım. İkiye de bölebilirim aslında. Şöyle ikiye böleyim ben bunu. Evet. Halil İbrahim Pülek'ten de aldıklarımı arkadaşlar denemek amaçlı üzerine de yazdım. Mesela rizonları çok büyüktü. Onları 2'ye 3'e böldüm. Sağ olsun kardeşim öyle demişti. Siz 2'ye 3'e bölün dikin demişti. Ben de öyle yaptım, diktim. Evet. Bunun ismini yazdık. Anneciğim diğer saksıyı verir misin? Gerçi şurada tamam, ben alırım bebeğim. Evet. Buna da hemen başka da yok herhalde şey rizonları birer taneydi çünkü.
Topraktan kalonşo çıktı. Kalonşo çıktı ve saçak atmış. Herhalde arkadaşım kalonşo da dikmiş. Ben dedim başka rizom var mı sürpriz olarak şöyle bir bakayım dedim. Elime bir şey geldi. Ama onu da ben şöyle dikeyim geri toprağa. Aynı toprağa tekrar dikeyim. Bir bakayım, belki de arkadaşımdan sürpriz şey oldu bana. Topraktan kalonşo küçücük fidesi çıktı. Gömülüydü arkadaşlar. Dikili değildi o. Evet, onu buraya alalım. Hemen şurada pembe kitlabat demiş. Arkadaşlar yabancı dilim yok, kusura bakmayın ama öyle yazıyor. Kitlabat. Ben de aynısını yazacağım. Pembe. Anneciğim ister ben bunu dikeyim, sen isimlerini yaz. Al oradan.
Tamam.
Ben bunu hemen dikeyim. Onu istersen onu şey yap. Şuraya sehpanın üzerine koyabilirsin.
Buraya giriyor mu?
O yazıldı. Bakıyorum şöyle toprağını da karıştırıyorum. Evet. Bunu da ikiye böleceğim ben. Çok da güzel olmuş maşallah. Güzel bakımlıymış.
Adı neydi bunun?
Kohlerya.
Yok.
Bunlar kohleryanın farklı türleri. Şurada hemen bardağını vereyim annem.
Şey, isim.
Şuraya al. Üzerindeki şeye göre. Tamamen gömüyorum ben bunu. Nasıl olsa suladığımızda inşallah yeşerecek, çıkaracak. Bismillah dedik ve dikimine başladık. Al anneciğim. Şöyle vereyim. Altlığında. Hemen şuradakini alalım. Sıradaki diyormuşum. Evet, hemen şuradaki rizonu.
Bunu şuraya koyayım.
Bayağı da büyümüş, saçaklamış bu.
Evet, oydu değil mi annem şeyi?
Hı hı.
Tamam.
Nis diye başlıyor değil mi?
Tamam. İsmi? Okusana ismini.
Nis Erogena.
Evet. Şöyle minik minik pullar da var arkadaşlar. O pullarını da ben dikiyorum. Şöyle hemen göstereyim. Bunları da dikelim buraya. Evet. Bunu da onu yaz annem. Hı. Hemen şuradakini alalım. Oo maşallah, Zübeyde bakar mısın?
Ay o ne? Kurt gibi bu.
<laughs> Kurtçuk yapıyor, kurtçuk. Benim şeyler üzerine çıkmış minik minik rizonları. Şöyle alt kısmına bakıyorum arkadaşlar. Az önce ilk bardakta minicik kalonşo fidesi çıktı. Bunu da ikiye bölüyorum. Evet. Şimdiye kadar bardaktaki rizonlar gerçekten çok güzelmiş. Çok büyükmüş. İkişer tane yaptım hep. Onun bardağını verdim değil mi annem ben sana?
Hayır.
Al.
O da yazıyor mu?
Bunda yazmıyor. Onda yazmıyor anneciğim.
O zaman boş kalacak. Şunu nereye koyabilirim?
Şey yazsana oraya. Soru işareti yap istersen ona.
Evet, boş yazayım ben.
Yani sadece bir soru işareti yap. Onu bilmiyorum çünkü. Üzerinde yazmıyordu. Yine ben tabii bu videomu benim izleyecek arkadaşım ama canım benim inşallah bu videoyu da izlersen eklersin. Bu bardakta hani bir şey yazmıyor ama bayağı da güzeldi şeyi. Soru işareti yap istersen. Soralım teyzene.
Bunları nereye koy?
Evet, saksılarımız 1 numara arkadaşlar. Ver anneciğim. Dur şunu şuradan alayım. Hı. Dikilenler belli olsun, oraya koy. Evet, burada Miss Blue Red diyoruz. Bir de diktik mi biz bundan daha önce bir tane de? Birinden iki tane olabilir dediydi ama orada baksana, o bardağın üzerine okusana.
Bu Nis. Bu Nis evet.
Ha, Jester diyor.
Ama
İlk diktiğimiz oydu. O da Miss.
bu sadece ikisi Nis'le başlıyor.
Ha.
Diğer adları başka. İkinci adları da var.
Bunun rizonu küçükmüş. Bir tane dikeceğim. Hı. Evet anneciğim, bunu da al. Bu pele.
Bayağı güzel olmuş. Pele değil mi ismi? Ne ismi?
Orada vardı. Pili yazmıştı.
Ha, o mu?
Evet. Bunun ismini bilmiyorum yazmış.
O ne? Ha tamam, oraya yaz. İsmini bilmiyorum yaz. O zaman çiçek açtığı zaman onu arkadaşıma sorarım. Hı. Şuradaki. Bunun ismini de bir yazmış. Sen bunu yine bir olaraktan biz şey yapalım, yazalım. Demek ki bunu da herhalde bilmiyor tam ismini. Çiçek açarsa zaten bacım söylerim dedi sağ olsun. Hangisi hangisi olduğunu ya da bir kohlerya bitkisi olan arkadaşlarımızı da sorabiliriz. Takipçilerimize. Onlar daha iyi bilir. Evet. Bunun ismine bir yaz anneciğim. Al. Evet. Burada bir tanecik kaldı. Buna ne yazmış? Samas. Arkadaşlar Samas diyor buna da. Kohleryası olanlar arkadaşlarım bilir aslında ama ben bilmiyorum. İlk defa tanışıyorum daha bu şeylerle. Farklı türleriyle arkadaşlar. Evet, şöyle alalım kırdırmadan prensesimizi. Evet, bu anneciğim bu da.
Samas.
Evet.
Şöyle.
Evet. Evet, prenseslerimizi diktik arkadaşlar. Bunu da hemen yaz anneciğim. Videomuzu fazla uzatmayalım. Evet, bunu da arkadaşım vermişti. Bu da Anamur Mersin'den geldi. Bunun ismini yok ama arkadaşlar herhalde renginden bilebilir benim takipçilerim. Böyle sarı renkte, kırmızı, açık kırmızı ve sarı benekli. Şöyle daha yakından gösterir misin anneciğim? Kohleryası olanlar bilirler arkadaşlar. Ben de bunun ismini yazarım. Şöyle bir tane elinden şöyle kaldır, tam net gözüksün. Hı. Evet, böyle arkadaşlar. Evet, bu da o takipçimden geldi. Sağ olsun arkadaşım. Evet, ben aslında bunun çiçeği olmasa şöyle keserdim. Çelikler halinde dikerdim. Çeliğinden daha fazla üretirdim ama bunun çiçeği var artık, kıyamıyorum. Bu böyle kalsın çiçeği bitene kadar. Evet arkadaşlar. Kohleryamızı şöyle diktiklerimizi hemen poşet içerisine, sera içine de alabiliriz. Orada da ve gördüğünüz gibi şurada bardakta var. Yapraklarını ıslattım ben ama toprak içerisinde serada poşetlerin içerisinde daha güzel, daha çabuk rizom veriyor, daha güzel büyüyor. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın uzattıysam da, değerli vaktinizi aldıysam da biz böyle toprağa bulaştık. Ellerimiz ceyranlandı. Ceyranlarını da alıyor elimizin, vücutumuzun toprak. Toprakla uğraşmak çok güzel geliyor.
Evet, kohleryamız, Japon küpelimiz, diğer ismiyle komşu çatlatan, neredeyse düşman çatlatan diyecektim. Komşu çatlatan arkadaşlar. Evet, Allah'a emanet olun. Dilim sürçtü arkadaşlar. <laughs> Evet, Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. En güzel terapi çiçek terapisi ve kanalımıza da abone olmayı unutmuyoruz. Zil butonunu da açarsak bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. En azından merak ettiğiniz hangi konuda olursa olsun bilginin dahilindeyse yorum kısmında eklediğiniz yorumlara cevap veririm arkadaşlar. Evet, bir çiçek, bir böcek, bir emoji de olsun yorum kısmına eklerseniz sevinirim. Destek amaçlı kanalımızın daha güzel ilerleyip size böyle daha güzel bilgiler verebilmemiz için, daha güzel böyle çiçeklere karşınıza çıkabilmemiz için kanalımızın ilerlemesi gerekiyor arkadaşlar. Ve hatta Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Orada da müzik eşliğinde böyle harika çiçeklerimizin videolarını yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, eğlenceli bir sayfamız var. Sizi oraya da davet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.